Yaylar ve yükselen yaylar Oğlak Dolunayı ile birlikte maddi manevi konulara birazcık daha fazla ağırlık verecekler. Kazandığınız para, harcadığınız para, buradaki gelir gider dengesi ile ilgili bir tutarsızlık olduğunu görebilirsiniz. Burayı planlamak, bir revize etmek üzerine birazcık daha fazla çaba sarf edeceksiniz. Eğer de dışarıdan beklediğiniz bir para varsa ya da bir müşterek gelir varsa size beklediğiniz, gelmesini beklediğiniz, burada bazı gecikmeler olabilir. Beklediğiniz tarihte gelmeyebilir ama sakin, çünkü buraya sizin parayla ilgili eğer bir sıkışıklığınız varsa buraya aile fertlerinden gelecek bir destek söz konusu olabilir. Aile ya da yakın çevre, arkadaşlar, kardeşlerden alacağınız bir destek var. Üstelik bu kısa vadeli sizi rahatlatacak bir destekten ziyade gelecekle ilgili de yeni bir teklif, uzun vadeli yatırımlar, kazançlar noktasında yeni bir iş teklifi, yeni bir güncellemeyi de beraberinde getirecek. Burada bir proje üretmek, daha sanatsal yönden, kreatif yönden, hatta pazarlama, satış, reklam alanlarında faaliyet gösteriyorsanız burada uzun vadede yeni anlaşmalar, yeni işler yapacağınız, güvendiğiniz, güvende hissettiğiniz insanlarla yeni bir yola çıkacağınızı söyleyebilirim. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta doğru planlama, stratejik davranmak olacak. Çünkü aklınıza ilk geleni yapmaktan uzak durmanız <laughs> gerekiyor. Doğru değerlendirme yapmanız gerekiyor. Bolca üretip doğruluk noktasında, güven noktasında, kendinize güvendiğiniz, inançlarınızla ilgili inanarak yaptığınız her şeyde günlük rutin, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız ve kazanç noktasında sizi destekleyen çok şanslı etkiler var. Yeni projeler, bu projelerle birlikte büyüyen, gelişen bir gelir. Fakat bunları dengeye getirmek, doğru hesaplama yapmak noktasında birazcık daha dikkatli olmanız gerekiyor. Özel hayatınızla ilgili, hayatınızda size eşlik eden bir partneriniz varsa ya da yoksa burada da yeni biriyle tanışmak, bir yolculukta, bir seyahatte yeni biriyle tanışmak, bir ilişkinin başlaması gibi bir etkiyi verirken hayatınızda bir partneriniz varsa sevdiğiniz kişiyle bir yolculuğa çıkmak, tatile çıkmak, keyif aldığınız bir etkinlik yapmak ya da birlikte bir eğitim almak gibi her iki tarafında keyif duyacağı güzel şanslı etkileri de beraberinde getiriyor. Sağlığınızla ilgili ise de özellikle sindirim sistemi ve solunum sistemi ile ilgili, ciltle ilgili konularda birazcık daha dikkatli ve özenli olmanız gerekiyor. Tüm yaylar ve yükselen yayların çalışıp ürettikleri, kazançlarını büyüttükleri, hedeflerine ulaşabildikleri güzel bir ay olmasını diliyorum.